Bu, bu, buna, buna, bundan şikayetçiyim çünkü bu tavuğu pis pis diye çıkarıyor.
Tavuğu pisi pisi diyerek çağırıyor.
Ay Brawl Stars oyun.
Tavuk tavuk diye çağırmıyor. Onun için arkadaşlar şimdi biz Adrihan'la Brawl Stars oynayacağız.
Hayır. Ben de çekeceğim.
Brawl Stars. Şimdi size Adrihan'ın hesabını gösterebilir miyim? Adrihan. Gösterebilir miyim?
Hayır hayır, I D'yi gösterme, çalarlar.
Yok oğlum, Adi'yi göstermeyeceğim.
Ne alakası var I D ile acaba sorabilir miyim?
Çıkın.
Chicken bana
Hocam kaç kaç bu?
Evet, e, şuraya giriyorsun Adrihan'cığım.
Yok ya.
Çık. Ergi bu arada yetmiş karakteri var.
Yok ya.
E, en çok kupa nerede lan? Arkadaşlar bu arada e, Fengi ve e, Leon'u bin kupa yapmış.
Ee,
Şimdi burada, şimdi burada benim hesaba gir.
benim hesabına girsenize.
Ya senin hesaba girek mi? Dur, e, şimdi Zürefe'nin hesabına gireceğiz. Nerede Zürefe?
Benim hesabım ha.
Ya ama, ama ilk önce benim hesaba girek.
Allah tutuyorsa.
Evet bakın arkadaşlar benim bu kadar bin kupam var. bir, iki, üç, dört, beş.
ve yirmi iki bin kupa.
Evet çünkü ben çok oynamıyorum oğlum ya.
Neresine oynamıyorum?
Ben de çok oynamıyorum, otuz bin kupayım.
Ben de çok oynamayayım, yirmi bir.
<laughs> Kaç çık çık. Şimdi, kanka şimdi e, Zürefe girin.
Hocam benim hesabım.
Şunu da göster.
Evet görüyor.
I D'yi de gösterin.
Acil zaten gösteriyorum bu arada.
Gel Supercell I D'imle göstereyim.
Tamam kalsın.
Yürü git lan.
Gel bununla göstereyim.
Göster. Evet gösteriyorum. Evet, Supercell I D.
Hocam benim kamera kötü.
Hadi çık buradan.
Bırı bırı bırı.
Zürefe'nin şeyine gir.
Hayır.
Gir lan.
Lan benimki nereye girmiyor?
Evet şikayetçiyim bana e, çift şimdi bana bana gözle baktı.
Telefon. Hocam Brawl Stars.
Bana bana bu gözle bıraktı. Bana bu gözle baktı. Kanka kanka kitle kitle bir maç atsana. Kitle bir maç.
Brawl Hockey.
Evet şimdi Adrian çekiyorum. Bakalım oynayışı nasılmış. Evet.
O A D dam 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 dam.
Hadi kaybedersen sen noob diye şey yapacağım. Sabitleyeceğim buraya. Kaybedersen. Onun için güzel oyna.
La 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 la.
Oh, oh, abimiz noob değil. Noob değil, abimiz gol attı.
Pıçı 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 pıçı.
Eğer bu buradaki sana güzel burada geziyor, beni çekiyor.
Hayır. Hayır.
Ölme.
Hayır.
Sen bot değilsin.
Cristiano. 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 Bir çalım, iki çalım. Hop. Yatırdı kaleyi. Cristiano. Kaleyle tek tek. Cristiano. Gol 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 gol.
<laughs>
Cristiano topu atladı. Hop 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 hop. Birini aldı. Cristiano ilerliyor. Hat-trick. Hat-trick yapmaya çalışıyor. Ronaldo. Ronaldo. Gol. Ronaldo hat-trick yaptı.
İsmini niye Ronaldo koymadı?
Free.
Ben niye ismini Export yaptım?
Evet.
Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi ben burada e, kapatacağım.
Kupa yolunda da kaç kupayım? Ee,
Arkadaşlar buradan şimdi hemen çıkıyoruz.
Evet arkadaşlar.
otuz bir bin.